Merhaba arkadaşlar, ben Gönül. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün size çok kolay bir atkı yapımını anlatacağım. Hatta bir günde yapabileceğiniz bir atkı modeli bu. Çok kolay ve herkesin yapabileceği bir tarzda. E, tığla yapacağız. E, bunu bence Sevgililer Günü hediyesi olarak düşündüm ben. E, Sevgililer Günü de yaklaştığı için e, böyle bir öneride bulundum sizlere. E, ben bu renkleri tercih ettim. Siyah ve gri. Hani e, siz tabii hangi renkleri tercih ederseniz onlar size kalmış. Şimdi atkımız iki renk olarak yapılıyor. E, arasındaki renk e, böyle koyu bir renk seçerseniz daha güzel olur. Sonraki rengi de biraz açık seçersiniz. E, model daha düzgün ortaya çıkar bakın. Veya hani açıklı koyulu yaparsanız daha güzel olur. Bu şekilde. Ben bu renkleri tercih etmiştim. O yüzden böyle bir görüntü ortaya çıktı. Burada püskülleri var. Bir de bunun bir püf noktası var arkadaşlar. Ee, bu içinde yürüttüğümüz ip, yani şu siyah yürüttüğüm ip biraz daha kalın olacak. Bu yaptığım, ördüğüm ip de ondan bir tık ince olacak. Bakın zaten şurada anlaşılıyor. Bunun püf noktası bu. Böyle yaparsanız örnek daha uygun olur, daha e, öne çıkar ve renkleri de bir açıklı bir koyulu yaparsanız daha güzel olur. Şimdi bunun yapımını ben size anlatacağım. Hemen bu burada kalsın. Şimdi bir önceki videomda da boyunluk e, yapmıştık bu batik ipten. Bakın böyle. E, bunu izlemediyseniz de yukarıya linkini bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Bunu da size göstermek istedim. Burada bakın renk böyle desenler ortaya çıktı. Burada ben yalancı Selanik örneğini kullanmıştım. Çünkü normal Selanik'te birazcık zorlayıcı. Herkesin hani yapabileceği tarzda olsun diye bu örneği tercih ettim. Siz de yapabilirsiniz. Buradan iki dikiş geçeceğim şöyle. Dikeceğim. Bu boyunluk olacak bu şekilde. Ve çok yumuşak bir dokusu var. Bunu da burada göstermek istedim. Şimdi birlikte atkının yapımına başlayalım. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Bu başlayacağımız ip ince ip olacaktı. Arada yürüteceğimiz ip kalın ip olacaktı. Hemen şöyle göstereyim size kalınlığını da. Bu şekilde bakın. Biri kalın, biri ince. Şimdi zincir çekerek başlıyorum. Burada mantık arkadaşlar. Şimdi e, atkımızın boyutunu ne kadar istiyorsak o kadar zincir çekeceğiz. Tamam mı? Atıyorum atkımın boyutunu ben e, yetmiş santim istiyorum veya bir metre istiyorum. Hani siz hani kime yapacaksınız ona göre e, boyunu ölçüp zinciri de o kadar çekmeniz gerekiyor.
Ben şimdi burada zinciri çekeyim. Ben size burada e, bir küçük bir modelde göstereceğim. Daha önce zaten yapmıştım. Size burada örneği tam göstereceğim. O yüzden ben birazcık küçük yapacağım ve mantığının nasıl olduğunu göstereceğim. Evet, birazcık yapayım. Şimdi arkadaşlar atkımızın boyutu kadar zincir çektik. Uzunluğu kadar, yani ne kadar istiyorsanız o kadar. Buradan ben püskül bırakacağım. Püskül için de bu kadar bıraktım. Şimdi hemen mantığını anlatıyorum size. İlk başta şurasını bağlamak için şurayı ben hemen bunu buraya, yani püskülün çıkmaması için bunu buraya bağladım. Bakın. Şurada sabitledim yani şu püskülü. Yoksa sabitlemezsek bu bunun içinden gider. Gitmez ama belki gidebilir. Ee, sonra bir iki zincir çekiyorum. Bakın iki zincir çektim. Buradan da bir, iki, iki e, ilmek atladım ve buraya battım. Bakın bu şekilde. Yine bir, iki zincir çekiyorum. Buradan bir, iki yapıp batıyorum. Bu şekilde bir, iki buraya batıyorum. Siz üç de çekebilirsiniz. Hani bu aralıkların daha uzun görünmesini istiyorsanız üç de olur. Ben ikili yaptım çünkü şu gri ipim birazcık ince, o yüzden ikiye yapmayı düşündüm. Ama birazcık daha bunu kalın tutup bunu daha kalın tutarsanız üç de yapabilirsiniz zincirleri. Ben ikili yaptım. bir, iki, tekrar bir, iki sayıp hemen şuraya batıyorum. bir, iki, hemen bir, iki sayıp buraya batıyorum. İlmek. Yani böyle gidecek. Bu model bu şekilde. Şimdi ben burayı bu sonuna kadar yapayım. Buradaki püskülü ve geri dönmeyi de sizlere göstereceğim. Ben şimdi yapmaya baş devam edeyim. Şimdi birinci sıramı ördüm böyle. E, ipimi de burada yürütüyorum. Bakın burası püskül için ayırdığım ip. Şimdi diğer tarafına geldiğimizde de yine püskül için ayıracağım. Şöyle yapıyorum ben. İçinde kesmiyorum hemen. Çünkü zor olur her zaman kestiğinizde. Şöyle hani bu kadar bu eşitlikte buradan da bırakacağım. Sonra burayı buradan keserim. Şöyle geri döndüğümüzde düşünün. Geri döndük şimdi.
Şimdi e, burada ben yine şu başta bir zincir çekip şöyle şu başta burayı bu yaptığım son ilmeğin üzerine battım. Şöyle, çünkü bunu sabitlemek istiyorum ve burasının düzgün durmasını istiyorum. Böyle. Yine iki zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Yine şu, bakın şuradaki battığım yerin hemen ortasına battım. Tekrar bir, iki, bakın geldim, tekrar buraya batıyorum. Çok zevkli ilerliyor bu örnek. Gelip tekrar buraya batıyorum. Bakın içeride yürüyor. Yani alttakilerle şu ilmeği bağlıyorum. Oraya batıyorum. Bu şekilde. Bu modelden battaniye de yapabilirsiniz. Yelek yapabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Bence çok güzel oluyor. Çok pratik ve çok hızlı ilerliyor. Ve bir günde bunu bitirebilirsiniz. Hatta birkaç saatte bile hemen oturursanız hiç kalkmadan bitirebilirsiniz. Ben şimdi biraz bunu devam edeyim böyle. Yani inşallah mantığı anlamıştırsınız arkadaşlar. Bunları burada böyle yürüteceğiz. Bunları da zincirlerin arasına batacağız. Bir döndüğümüzde tekrar bunu bu şekilde yürüteceğiz. Böyle. En sonunda bu püskülleri buradan kesersiniz bu şekilde. Ben birazcık yapayım. Örnek çıkınca birazcık daha size göstereceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar sonuna geldik. Sonunu da size şuradakini göstereyim. Aslında mantık aynı. İki zincir çektim. Yine şuradaki sona battım. Şöyle. Bakın hiçbir şey olmadı. Aynı şekilde. Sonra geri döndüğümüzde de yine şurada bir köşede ben bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Hmm, şöyle yapalım. Geri döndük. Hemen. Bir dakika. Geri döndük. Püskül ucumuzu bıraktık buraya. Püskül kadar. Sonra burayı şöyle yapalım. Şunu üstten geçireyim de şöyle olsun. Püskül ucum kadar bıraktım bakın. Unutmayın. Buraya tekrar batıyorum. Bunu buraya bağlıyorum. Bakın sabitledim. Gördünüz. Şimdi tekrar devam edeceğim. Mantık hep aynı.
Mantığımız yani şöyle şuradaki ilmeklere batıyoruz. Şimdi ise örneğimiz tam çıkmaya başladı. Bakın böyle çok da tatlı oluyor. Buradaki püskülleri böyle yürüteceğinizi söylemiştim ipi koparmadan. En sonunda, en son aşamada bunlar tamamen bitti. Geri döndünüz, yaptınız, sırayla sırayla yaptınız. Geri döndünüz ve şuradan şunları kesersiniz. Bakın keseceksiniz. Hiçbir şeyi de sabitlemeye gerek yok. Bunlar zaten burada sabitlendi. Ee, bu modelimiz böyle. Hemen burada göstereyim. Ben bunu bu kadar uzunlukta yaptım. Demiştim size zinciri bu kadar uzunlukta yapın. Boyutu ne kadar istiyorsanız o kadar yapın. Böyle bakın o kadar güzel ki ve dokusu o kadar yumuşak ki çok güzel. Bu kadar işte ne kadar boyutta yapmak istiyorsanız o kadar yaparsınız eninde. Püskülleri de bu şekilde. Bakın çok güzel duruyor. Pratik, bir saatte iki saatte örebileceğiniz bir şey hemen oturduğunuzda. Böyle bir şey. Bunlardan battaniye de yapabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ben size burada iki tane atkı modelinden bahsettim. İsterseniz atkı, isterseniz boyunluk yapabilirsiniz. Ve çok kolay bir günde yapabileceğiniz bir atkı modeli. Bu ipleri biliyorsunuz ki BİM'den almıştım. Burada da BİM alışverişimden bahsetmiş oldum sizlere. Ve neler yaptığımızı da gösterdik. Bir sonraki videolarda da zaten daha başka aldığım şeyleri de göstereceğim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.